Evet, başlatmışım. Şimdi spiral stabilizasyon dediğimiz sistemde nasıl çalışıyoruz? Tekrar bir hatırlayalım. Nefes aldığımda öne doğru eğiliyorum. Bütün kaslarım fleksiyona gidiyor. Nefes verdiğimde ise dik duruyorum ve ellerimi yana doğru açarak aslında waiter yani garson hareketini yapıyorum. Dizleri büküyorum. Omurgayı fleksiyona getiriyorum. İyice büküyorum ve açıyorum. Waiter. Bu waiter dediğim garson hareketi yaptığımda dimdik yukarı uzuyorum. Çenem chin tuck'ta. Bütün sırtımı uzattım. Bu arada saati açmamışım. Onu da açayım. Bu hareket önemli. Yalnız havuzda kalmış. O yüzden pilates diye başlattım şimdi. Buna en uyumlusu o. Nefes aldım ve verdim. Aldım. Dizleri bükülebilir. Dizler bükülmeden de olabilir ama önemli olan şu Michael Jackson yani posterior pelvic tilt hareketini yapmak olduğu için mümkün mertebe bükmekte fayda var. Şimdi birazcık hareketi çeşitlendirelim. Nefes aldım. Verirken sağ ayağım önde point yaptı, dokundu. Nefes aldım. Sol ayağım önde point yaptı, dokundu. Aldım nefes. Bir sağ, sadece ayakla toe tap yapıyorum. Yani sadece dokunuyorum parmak ucuyla. Ve şimdi de ağırlık aktarma yapacağım. Yani nefes aldım verirken bastım, öne doğru adım attım, geri geldim. Tekrar aldım nefes, bastım, öne doğru adım attım, geldim geriye tekrar. Nefes aldım, verdim. Aldım nefes ve verdim. Şimdi bir yoga bloğu alıyorum ve yoga bloğunun üstüne çıkarak yapacağım bu sefer. Nefes aldım. Nefes verdiğimde sağ ayakla çıktım, ellerim waiter. Dik duruyorum. Kalçam dışarı taşmasın diye, yani yana doğru kaymamak için kendimi sıkı tutmaya gayret ediyorum. Aldım nefes. Waiter. Nefes aldım. Verdim waiter. Şimdi birazcık çeşitlendirelim hareketi. Dengede durdum. Dengeyi sağladıysam öne arkaya biraz salladım. Tekrar nefes aldım, verdim. Dengede durabildiysem diğer bacağı düz salladım. Şimdi bükerek sallayalım. Nefes aldım, verdim, dengede durdum, büktüm, öne, geri. Öne, geriye hareket ettirdim. Bir kez daha nefes aldım ve büktüm. Öne, geriye, öne, geriye dengemi tutmuşken, dengemi sağlamışken hareket ettiriyorum. Sonra hip hike yapacağım. Durdum ve sol pelvisimi yukarı aşağı yukarı aşağı hareket ettiriyorum. Pelvik tabanım çalışıyor. Tekrar iniyorum ve çıkıyorum. Yukarı aşağı hareket ettiriyorum. Tekrar iniyorum aşağı ve hip hike.
Ve son kez aldım nefes, verdim nefes ve hip hike yaptım. Şimdi aynısını sol bacakta deneyeceğim. Bacakları bir silkeliyorum minik minik. Sol bacağımla çıkacağım yukarıya. Nefes aldım önce yerde. Verirken ellerim waiter. Sol bacakla çıktım, denge sağladım. Tekrar. Dengemi sağladım. Sabit duruyorum sadece ve sonra sağ bacağı, boştaki bacağı öne geriye sallayacağım böyle. Öne geriye. Tekrar nefes al. Ver ve öne geriye. Tekrar nefes al. Ver ve öne geriye. Şimdi dizim bükülü olarak da sallayacağım. Çıktım. Diz bükülü öne geriye çektim. Hem gluteus maximus'um çalışıyor hem psoas'ım dengede kasılıyor. Öne geriye hareket ettim. Sonra da hip hike yapacağım. Nefes aldım. Nefes verdim. Quadratus lumborum yan kası çalışıyorum. Yukarı aşağı, yukarı aşağı ve pelvik taban da bir kasılıyor, bir bırakıyor. Nefes al. Ver. Yukarı aşağı hareket et. Tekrar al nefes. Ver. Yukarı aşağı hareket et. Son bir tane daha yaptık. Ve yukarı aşağı doğru hareket ettik. Şimdi bacaklarımı iyice salladım. Önde sallıyorum. Yanda sallıyorum. Ve geride sallıyorum. Ve bacak arasına yerleştiriyorum yoga bloğunu. Ve burada pelvik taban için bir egzersiz yapıyor olacağım. Birlikte Kegel egzersizi. Nefes aldım, öne eğiliyorum. Bütün kaslarım serbest ve rahat. Nefes verdiğimde ellerimi A harfi yapıyorum aşağıya doğru. Batan eke kürek gibi kürekleri gönderirken posterior pelvic tilt yapıp Kegel egzersizi. Yoga bloğunu yukarı doğru vakumluyorum. Sanki burada 5 tane aşama var gibi düşünün. Bir asansör var. Birinci kata asansörü çekiyorum. Ve bırakıyorum. Tekrar nefes aldım. Ayaklar birbirine paralel, nefes verdim. A harfi, çene çin taktı. Omurgamı arkaya yasladım. Pelvis tak. Yani pelvisi iyice leğen kemiğini içeri aldım. Ve birinci seviye çektim. Tekrar al nefes. Ver ve birinci seviye çek. Şimdi burada sesini kullanarak uzuyorum. Sesi, fasyaları özellikle entegre eden, kapatan ve uzatan bir ses. Boşlukları kapatan. Birinci seviye çekiyorum. Şimdi iki seviye çekeceğim. Nefes aldım. Ayakların paralelliğini bozmuyorum.
2 seviye çektim. Tekrar al nefes. Ver nefes 1 ve 2. Ve bırak nefes al. Nefes ver 1 ve 2. Çek ve bırak nefes al. Ver 1 ve 2. Şimdi 3 seviye çekelim. Nefes aldım. Verdim 1, 2 ve 3 çektim. Ve bırak nefes al. Ver 1, 2 ve 3. Ve bırak nefes al. Nefes ver 1, 2 ve 3. Şimdi 4 seviye çekelim. Nefes aldık. Nefes verdik. 1, 2, 3 ve 4. Bir kez daha. 1, 2, 3 ve 4. Bir kez daha. 1, 2, 3 ve 4. Son kez nefes aldım. Nefes verdim. 1, 2, 3 ve 4. Şimdi 5G 5 içinde yapacağız. Bu spiral stabilizasyon kordları bu arada bizim için çok önemli. Neden? Bunlar aslında içerisine özel bir materyalden yapılmış bir lastik içeriyor ama aynı zamanda bez dokuma ve kumaş kaplı dışarısı ve bunlar gerçekten hem bacak için hem kol için ayrı ayrı planlanmış şekilde çok muntazam bir germeyle çalışıyor. İşte yurt dışından, Amazon'dan da edinilebiliyor. Ondan sonra bunun bütün bu full dersini şu anda koreografinin sadece bir tanesini gösteriyorum. 5 aşamalık içime çekiyorum ve bırakıyorum. Hep ayakta yapılıyor. Sadece son bitişinde çok küçük bir kısmı var. 10 dakikalık o kısımda birazcık ben kendim inisiyatifimle pilates çalıştırıyorum. Çünkü orada da hizalanma yönelik hareketler var. Ama spiral stabilizasyon genel olarak full ayakta çalışılıyor. Evet, bunları da yaptım. Şimdi burada bu taraftaki kaydı bitireceğim. Katılmak isterseniz bize aşağıdaki cep telefonundan yazabilirsiniz full derse katılmak için.